Gel beraber gideceğiz arabayla. En azından şey yaparız.
Hayırdır kardeş, benim yanımdaki kızı mı alıyor?
Cüzdanı mı alacaksın? Ne yapacaksın?
Sen buralısın ya. Canım istedi çıkaracağım, bir şey mi diyorsun? Kardeş sen hayırdır?
İçindekilere dokunma.
Cüzdan nerede?
Öyle bir şey yap.
Lan yaparım kardeş. Hayırdır kardeş ya? Bırak hele ya.
Bir dakika, bir dakika.
Sana ne ya? Bırak hele lan.
Nerede cüzdan kayboldu?
Alabilirsen al. Nehirde.
Boğulursun, boş ver.
Biz Adana çocuğuyuz kardeş, boğulmayız.
Nüfus cüzdan müdürlüğü.
Evet yani sana burada çıkarıp iki tane sıkmadım.
Var mı emanet?
Var emanet.
Herkese yeni efsane bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Eyüp Aykurt biliyorsunuz. Hatırlarsanız önceki videolardan birinde şırdanla kız tavlama çekmiştim. Sıla orada tavladığım kişiydi. <laughs> Yani video amacıyla tavladığım kişiydi. Kendisiyle tanıştıktan sonra bana ekip arkadaşlığı yapmasını istedim. Çünkü Adana'da biliyorsunuz misafirim. İçerik üretebilmem lazım. Onun için de ekip arkadaşına ihtiyacım var. Kendisinden rica ettim. Bu videoda bana yardım edeceksin. Güzel bir video olacak bence. Tabii sıkıntılı da olabilir, bilmiyorum. Burası Adana, sen daha iyi biliyorsundur. Sen gideceksin önce. Adres soracaksın. Ardından ben geleceğim. O sorduğun kişilerin yanından seni almaya çalışacağım. Arabaya bindirip götürmeye çalışacağım. Bakalım sahipleniyor mu buradaki gençler, yoksa işte al götür mü diyorlar. Kısacası Adana'daki kekoların yanından kız alabilir miyim, alamaz mıyım onu göreceğim.
Zor.
Bakalım başımıza neler gelecek. Güzel bir şey çıkar mı sence?
Çıkar. Çok güzel çıkar.
Değil mi? Sonuna kadar izlesinler o zaman.
Aynen.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
İzledikten sonra beğenirseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Açıklama bölümünde adreslerim var. O zaman videoya geçelim.
Merhaba. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ben Adana'ya gidecektim de merkeze. Bilmiyorum burayı, yabancısıyım.
Şu köprüden çıkacaksınız, şöyle ileriye gideceksiniz. Orada otobüsler, taksiler kalkıyor.
Bırakabilir misiniz beni?
Ya bırakabilirim de telefon bekliyorum, kusura bakmayın, 2 dakikalık işim var. İsterseniz işimi bitirdikten sonra bırakayım.
Olur istersen. Yani ben bilmiyorum, buranın yabancısı olduğum için hani kaybolabilirim.
Pardon, bir şey diyeceğim. Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın da. Ben buranın yabancısıyım da İstanbul'dan geldim daha yeni. Şuraya arabayı park ettim. Merkeze gideceğim. Burası herhalde ayrıymış. Merkeze uzakmış.
Evet, bura merkeze uzak.
Kaç dakika uzak?
Ya yarım saat 45 dakika uzak.
Arabayla.
Evet.
Uzak ya. Nasıl yapacağım? O taraftan mı gidiliyor, bu taraftan mı? Birleşiyor mu yol? Hiç bilmiyorum.
Şöyle köprüyü çıktıktan sonra 100 metre ileriden sola döneceksiniz, dimdirek gideceksiniz.
Tamam. Düz basınca gidiyor muyuz direkt?
Evet.
Bir de kafe gibi bir yer var mı? Şarjım bitti, navigasyonu bilmediğim için burada kaldım.
Kafe, yukarıda kafe var kardeş.
Yukarıda.
Evet, yukarı tarafta, şurada ileride.
Nasıl geçeceğim oraya? Arabayla buradan direkt geçiliyor mu? Ters yön değil mi burası?
Yok, böyle direkt geçiliyor.
Ben de oraya gideceğim. Ben de buranın yabancısıyım.
Öyle mi?
Evet.
Beraber mi gideceksiniz?
Yok hayır, bana sordu da.
Ben sizi sevgili zannettim. Uzaktan görünce rahatsız ediyormuşum gibi geldi ama.
Hayır. <laughs>
Yok, sevgili değiliz.
Değil misiniz?
Ben de buranın yabancısı olduğum için ben de sordum. Hani bilmediğim için.
Ha, sen de orayı mı soruyorsun? Merkeze mi geleceksin?
Evet, aynı yere. Evet.
Yani o zaman sıkıntı yok ama önce benim kafeye uğramam lazım. Navigasyon açamıyorum çünkü.
Bende var telefon, olur.
Heh tamam, şarjım varsa gel beraber gideriz arabayla.
Var şarjım.
En azından şey yaparız. Navigasyonu açarsın, arabayla geçeriz.
Olur.
Yoksa uğraşırsın baya.
Hayırdır kardeş, benim yanımdaki kızı mı alıyorsun?
Sevgili değilsiniz.
Sevgili değiliz de sen tek gidebilirsin yani, sıkıntı yok yani.
Navigasyonumu açamıyorum, şarjım yok.
Şarjı takabilirsin kardeş.
Tamam da kafeyle uğraşmayayım. Bir saat kafede oturma, boş yere oturmayayım. Acelem olduğu için hemen gideyim.
Tamam da baba tek gidebilirsin yani.
Şöyle şimdi.
Bayan da ayrı gidebilir.
Tamam da onu niye? Sen araban var mı?
Arabam yok, ben kuzenim bırak.
Nasıl göndereceğim tek başına?
Kardeş gidebilir diyorum sana, sen hayırdır ya.
Bir şey diyeceğim. Temas yapmazsak iyi olur da şöyle.
Aynen.
Ama senin yaptığın yanlış, şimdi bayanı yanımdan götüreceksin.
Zorla götürmüyorum, isteği varsa. O da şarjı olduğu için.
Sen nerelisin baba, buralı değil misin?
Ben Batmanlıyım ama İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'dan daha yeni şimdi geldim.
Baba kimliğine bakacağım ya, sen buralısın, sen tezgah yapıyorsun bize ya.
Benim Sen buralı mısın?
Bayanı alıp götüreceksin. Evet.
Konuşma tarzınla benim konuşma tarzım aynı mı şu an?
Fark etmez kardeş ya, aynı veyahut da farklı.
Değil. Yok değil, şivem yok çünkü. Çünkü buralı değilim. Onu demek istiyorum.
Tamam da babacım tek gidebilirsin yani, bayan da ayrı gidebilir yani.
Bak şimdi sen beni anlamıyorsun. Şimdi navigasyonumu açamıyorum şarjım olmadığı için.
He baba.
Bunun da arabası yok, şarjı var. İkimizin de işi görülecek yani. Beraber gideceğiz, bırakacağım bu.
Ben de sana diyeyim ki güzel kardeşim tek gidebilirsin yani, bayan ayrı gidebilir.
Bağırma, kulağım duyuyor yani. Niye bağırıyorsun?
Bağırırım kardeş, sen hayırdır ya.
Tamam sakin ol. Niye temas ediyorsun ki? Sen niye direkt atıyorsun ki kendine?
Ederim kardeş ya. Atarım. Bir şey mi diyorsun?
Niye? Böyle bir şeye gerek var mı? Yok, bir şey demiyorum.
Diyemen ki zaten.
Herkes kendi çöplüğünde öter, doğru da.
Aynen öyle.
Burası senin çöplüğün belli.
Tabi. Sen de git çöplüğünü öde o zaman.
Şimdi ben misafir olarak geldim. Sen misafire böyle mi davranıyorsun?
Ben misafire böyle davranmam da sen yanımdaki bayanı alıp götürmenin peşindesin yani.
Zorla mı alıyorum? Gelmek istiyor musun?
Evet, ben istedim. Ben seni de tanımıyorum, onu da tanımıyorum. Hani o da
Tamam da
Seni de tanımıyor.
oraya gidecekmiş.
bir sefer bu bayan bana bir şey sordu. Adana'ya gidebilir miyim dedi merkeze dedi. Ben de evet sahipleniyorum kardeş, bir şey mi dedin?
Tamam, bir kere sordu diye sahipleniyor musun? Bırak. İstediği yere gitsin.
Biz sahiplenirik.
Yanlış yapıyorsun.
Doğru yapıyorum kardeş, sen şu kimliğini çıkar hele, ben bir bakayım hele.
GBT'ye mi bakacaksın? Neye bak?
Bakacağım, gebetene bakacağım. Şu kimliği çıkarır mısın kardeş?
Ya kimlikle ne alakası var bunun?
Kardeş şu kimliğini çıkarır mısın?
Niye çıkaracağım? Neye güvenmiyorsun, inanmıyorsun? Cüzdanı mı alacaksın? Ne yapacaksın?
Sen buralısın ya. Canım istedi çıkaracağım, bir şey mi diyorsun?
Yok demiyorum da.
Diyemem zaten, çıkar şu kimliğini.
Herkes senin gibi mi şu an?
Herkes benim gibi.
Niye?
Sen de geçer misin şuraya? Geçer misin hanımefendi?
Kıza da mı yani sert sert davranıyor?
Kıza da kardeş öyle sert, bizde herkese sert. Sen çıkarsana şu kimliğini. Çıkar bakayım şu kimliğini.
Kimliğe mi bakacaksın? Tamam bir dakika. Ne atıyorsun? Atıyorsun?
Hatırlarım ya, ver hele şunu ya.
Ben göstermeyecek miyim?
Tamam kardeş göster.
Şunu tutar mısın? Kimliği çıkaracağım.
Kardeş sen hayırdır ya.
Versene şunu bir. Şunu içindekilere dokunma.
Bir dakika dur hele babacığım. Bak cüzdan nerede?
Merhaba.
Merhaba.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ben buranın yabancısıyım da.
Evet.
Adana merkeze gideceğim. Buradan dolmuş kalkıyormuş herhalde.
Evet. Biz de olmuş bekliyoruz. Biz de Adana'ya gideceğiz zaten. İsterseniz siz de bekleyebilirsiniz burada.
Ne zaman gelir?
Vallahi bilmiyorum. Bekliyoruz biz de.
Bekleyelim.
O da gelirse bugün.
İnşallah gelir.
Selamünaleyküm. Bir şey soracağım ya. Dur bir saniye geliyorum ben. Doğru yola mı gidiyorum bilmiyorum da ya benim navigasyon bozuldu da Adana merkeze gideceğim de köprüyü geçtikten sonra düz falan dediler ama tam bilmiyorum nasıl gidebileceğim, navigasyon yok.
Düz gidip bölge trafiği var şuradan. Oradan da bu tarafa da direkt Adana'ya gidiyor. Yol doğru tarif etmişler size yolu.
Şöyle düz gideceğim, bölge trafik var, sonra sol mu sağ mı?
Evet. Aynen. Evet. Sol.
Işıklardan
Sol.
Evet.
Sonra
Sonra direkt gidip zaten Adana merkeze gidebilirsiniz oradan.
Adana merkeze.
Aynen.
Kaç kilometre ortalama, yani ne kadar sürüyor?
Ortalaman 45-50 kilometre var yok.
Oo, gerçi arabayla bir 20 dakika sürer değil mi?
Aynen. Aynen.
Biz de oraya gidiyoruz.
Tamam.
Biz hepimiz Adana merkeze gidiyoruz da.
Ciddi misiniz?
Evet.
Burada neyi bekliyorsunuz ki?
Servis bekliyorduk.
Evet.
Servis.
Evet.
Ya vallahi ben gideceğim de şimdi burada oturmuyorum.
Evet.
Misafir olarak geldim ya. Arabanın arka tarafı full eşya dolu benim malzemeler falan.
Evet.
Eşya dolu olduğu için sadece ön boş. Şimdi birinizi alsam diğerine haksızlık olacak. Arkadaşsınız sonuçta.
Aynen.
O yüzden ayıp olur yani.
Ben tanımıyorum kendisini.
Hayır, biz tanımıyoruz.
Ciddi misin?
Evet.
Siz arkadaş mısınız?
Hayır, biz ikimiz arkadaşız sadece.
Siz ikiniz arkadaşsınız, sen teksin.
Evet.
O zaman ben hanımefendiyi alayım.
Alabilirsen al.
Ben yüzme bilmiyorum. Alabilir misin yüzme bilmiyorum?
Alamam kardeş.
Niye böyle bir şey yaptın? Niye böyle bir şey yaptın?
Alamam baba. Lan yaparım kardeş ya.
Bak sana karşılık veriyor muyum?
Sen lan veremem zaten lan.
Sebep ne? Sebep ne?
Sebebi o. Hayırdır ya.
Dur.
Kamera şaka.
Kanka şaka yapıyor, dur.
Bırak hele ya. Lan bırak hele ya.
Tamam şaka yapıyoruz da bir şey diyeceğim.
Bırak hele ya.
Kaldırsana beni Umut.
Kamerayı geç ya. Hayırdır kardeş ya. Ne kamera şakası ya.
Sakin ol lan, adamı yönetiyorsun.
Bırak hele ya.
Bir dakika, bir dakika.
Sana ne ya?
Bir şey diyeceğim.
Geçin ya şu kamerayı.
Bir dakika bir şey diyeceğim kanka, sen karışma.
Hayırdır ya.
Ben senin mahallenin adamıyım. Karışma lan.
Tamam burada otur.
Olabilir kardeş, adamın yaptığı yanlış yani. Hayırdır, bırakın hele lan.
Tamam bir saniye. Bir şey yapmıyoruz ya.
Senin yaptığın yanlış. Sen geliyorsun yanımdaki.
Tamam.
Tamam.
Bir sefer o kız geldi bana sordu.
Kız benden. Kız ben. Tamam kız benden.
Baba bir
Benim mahallemin adamı değil
Şaka yapıyoruz.
sefer o kız
misin?
Tamam
geldi bana sordu, elini çek hele ya.
Benim adamıysan
şaka yapıyoruz.
Lan bırak hele lan.
Kız benden ya, benden.
tamam.
Benim ekibimden. Sana şaka yaptık. Bu da
Ya.
Kamera.
şakanın içinde bak.
Kamera.
Ben benim mahallemin adamısın.
Baba.
Sordurmuyor ya, söyle ya.
Kamera şakasını geç ya.
Kamera.
Kamera mı?
El salla.
Olabilir kardeş ya, bana kamera şakası yapmayın ya.
Tamam bir kamera şakası.
Tamam bırak hele kardeş.
Tamam bırak.
Bırak, ben sakinim.
Yalnız onu almamız lazım.
Yayınlayabilir miyiz?
Ben yüzme harbiden bilmiyorum. Nerede cüzdan kayboldu bak.
Bilmem cüzdanı al, alabilirsen al. Nehirde. Kardeş tamam da gelmiş yanındaki kıza işte sefer al.
La tamam şaka şaka, kız da bizden diyorum ya, hala sahipleniyorsun.
Tamam, büyüklüğünü yap.
Bir şey diyeceğim, onu da şimdi çözeceğiz videodan sonra, kimliğe falan cüzdana bakacağız da. Bak köprünün en üst tarafında, demirin arka tarafında. YouTube'da falan videolar çekiyorum, paylaşıyorum. Bunu da paylaşayım mı? Zaten cüzdanı ettin, bari bunu paylaşayım.
Tamam kardeş, kafana göre paylaşabilirsin, sıkıntı yok ama Adana burası yani.
Tamam.
Ben sana tamam vuracaktım ama vurmak istemedim. Biri sana mermi patlatır. Ayıkın babacığım.
Eyvallah.
Var mı isteğiniz kardeş?
Var. Bunu kurtarabilir miyiz? Ben yüzme bilmiyorum.
Atlayabilirsen atla.
Yok yok şaka yapıyorum, alırız şimdi ya.
Atla.
Köşede bir yerdedir illa.
Dur alayım mı?
Alsın bırak.
Yok yok almasın ya.
Alsın, ben mahallemin adamını biliyorum.
Yok oğlum. Lan oğlum yok yok, yapma yapma.
Yok yok, atlama da. Buralarda mı?
Ben sana bir şey diyeyim mi? O cüzdan müzdan uçtu, göçtü gitti yani.
Ciddi misin?
Keşke atmasaydın ya cüzdanını.
Ciddiyim. O cüzdan şimdi bilmem kaç bahar gezer.
O gömülmüştür ya şimdi. Tamam, sıkıntı yok, gel.
Tamam gel, yapacak bir şey yok. Boğulursun, boş ver.
Yok, olmak değil de her gün izliyorlar.
Boğulma, biz Adana çocuğuyuz kardeş, boğulmayız.
Nüfus cüzdan müdürlüğü. Tamam.
Sen dua et yani, sana burada çıkarıp iki tane sıkmadım yani.
Var mı emanet?
Yok abi. Var emanetim.
Gidelim, eyvallah.
Siz de şöyle girin hanımefendi.
Lan kız ekibimden hala diyor oraya git.
Biz şöyle gidelim.
Ha.
Ekibinden mi?
Ha?
Tam rahatınıza bakın, kendinize cici bakın.
Eyvallah eyvallah, görüşürüz. Bu arada telefon rengin çok hoşmuş, pembe.
Vallahi kardeş pembe pembe ismi var. Yapacak bir şey yok.
Yakışmış ama.
Kul kaderini yaşar. Bahtına ne çıkarsa.
Aa düşürdün, al al. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Sizin yüzünüzden telefonu düşürdüm.
Sizi arkada mı?
Abi arkada yer yok mu bizde alsak?
İstanbul'dan geldiğim için bir sürü eşya doldurdum, hediyelik falan. Full dolu. Sadece ön. Seni alsam sana haksızlık, seni alsam sana haksızlık.
Aynen.
En iyisi hanımefendiyi alayım.
Tamam, sıkıntı yok o zaman. Tamam.
Yani daha iyi olur. Sıkıntı olmaz değil mi?
Tabii gelmek istiyorsa.
Olur. Benim için daha iyi olur.
Yani ben zorla götürmem.
Tamam, sıkıntı yok o zaman. Yok yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi? Tamam. Yanlış anlamayın. Kusura bakmayın.
Sağ ol.
Bir şey diyeceğim.
Buyur abi, bizi almaya mı geldin?
Tamam abi.
Seni yok, sizi almaya vicdanım sızladı aslında ama sizi almaya gelmedim.
Vicdanın mı sulandı abi?
Tamam, ben buranın yabancısıyım, doğru, yalan değil. Çekimlere geldim. Ben YouTube içerik üreticisiyim. Size de bir aslında şaka gibi bir şey yaptım.
Kamera görünmüyor hiçbir yerde, baksana abi.
Emin misin?
Evet. Yok sıkıntı yok abi.
Paylaşmak isterim eğer izniniz olursa.
Sıkıntı yok abi, paylaşabilirsin.
Hayır sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi?
Aynen abi.
Eyvallah. Görüşürüz. Vallahi gitmiyorum merkeze. Yoksa gitseydim götürürdüm sizi.
Yok tamam sıkıntı yok abi. Servis bekleriz ya.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Alışkınız.
Eyvallah, görüşürüz.